Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza VakVakTV'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ne var bu kutunun içinde Özlem?
Arkadaşlar bir kutu dolusu yeni, yepyeni Fidget Toys yani Pop it arkadaşlar.
Evet, Pop it koleksiyonumuz diyebiliriz Özlem.
Pop it çarkları diyebiliriz. Pop it koleksiyon değil. Daha koleksiyonumuzda başka Popitler var. Onu sonra video yapacağız.
Tamam, tamam o zaman.
Onu sonra yapacağız.
Yeni Popitlerimizi açıyoruz o zaman.
Evet, yeni Popitlerimizi açacağız. Arkadaşlar Popitlerle ilgili bir sürü Popitimiz oldu biliyorsunuz. Daha da alıyoruz. Çekmemizi istediğiniz videolar varsa bize DM atın Instagram VakVakTV'den ya da buradan yorum atın. Bilelim ve yeni videolar çekelim. Başlayayım mı Fatih?
Başla Özlem bakalım.
Arkadaşlar bu kutunun içindeki bütün Popitleri ben Akkaymak Kırtasiye'den aldım. Onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi hepsini beraber göreceğiz. Ops. Şöyle kutuyu koyayım Fatih, tek tek alayım. Elime ne gelirse, tamam mı? Evet, ilk popitlerimi getirdim. Arkadaşlar bu popitler bu arada size şöyle göstereyim. İbis Oyuncağın ithal ettiği ürünler. Akkaymak Kırtasiye'den aldık diye söylemiştim ve başlıyorum Fatih, hazır mısın?
Başla Özlem bakalım, çıkart.
Arkadaşlar şunun bir tanesinin şu şeyi yok, askısı. Onu Şilan ya ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Evin neresinde gerçekten hiç bilmiyorum. O yüzden <laughs> kusura bakmayın.
Askı olması çok güzel olmuş.
Evet, hepsinde askılar, ipler falan var. Şimdi Fatih, bunlar kim arkadaşlar?
Evet. Ben söylüyorum Özlem.
Hayır. Bunu zaten tanıyorlardır kesin bence.
<laughs> Evet.
Ama bunu tanımayabilirler. Sence bunu tanırlar mı?
Tanırlar bence. Onlar her şeyi tanır.
Tamam, göreceğiz. Tamam, göreceğiz. Bakalım, sorduk ve öğreneceğiz. Arkadaşlar patlatıyorum.
Patlat bakalım.
Patladı mı Fatih?
Patlamadı Özlem.
Neden?
Ters yaptın çünkü.
Çünkü ters. Arkadaşlar bunların tersi düzü var popitlerin. Hep bana sorular geliyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ta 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 tam. Ta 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 tam. Şimdi yenileri geliyor ve renkli popitlerimizin yenisi arkadaşlar. Uğur böceği, çiçek, şöyle bir şekil ve bir adet lale bence bu, değil mi Fatih?
Lale mi bilmiyorum.
Bakalım. Ah. Patlıyor mu sence?
Hayır, terste kalmış yine Özlem.
Hep terste kalıyor, hep terste kalıyor. Bakalım buradan patlayacak mı?
Gayet de patladı. Diğerine bakalım Özlem. Bu ne? Bu da yonca mı?
Bu da evet yonca olabilir. Mantıklı, hiç düşünmemiştim bak.
<laughs> Evet.
Böyle. Ve bunu da göstereyim.
Diğeri çiçek. Bu da terste kalmış Özlem. Hepsini terste bırakmışsın.
Hep ters, hep ters bak. Ucuna dokunuyorum, kendi patlıyor arkadaşlar.
Evet. Bu ne?
Bu da hamam böceği.
Hamam mı? <laughs>
<laughs> Bizim arkadaş Fatih. Uğur böceği görmüyor musun?
Evet, doğru.
Tamam, başlıyorum.
Tersteymiş arkadaşlar. Yanlış oldu. Düzeltiyorum Fatih şimdi. Hop.
Evet.
Gördün mü?
Bunlar da bu şekilde.
Şimdi yenileri geliyor. İşte geldim. Buradayım. Arkadaşlar en sevdiğim popitler şu anda.
Stres çarkı. <laughs>
Evet. Hepsi mükemmel. Bakın böyle desenleri var. Gözüküyor mu Fatih?
Gözüküyor Özlem.
Bak şimdi önce bir patlatalım. Bunlar tersi. Tamam mı? Şimdi patlatacağım. Çok iyi patlamıyor mu?
Harika.
Bak bunlardan da bir iki tane patlatayım. Hepsini patlatmayayım. Çok popit var.
Özlem ben bu siyaha bayıldım.
Ben de beyaza bayıldım.
Gerçekten bayıldım.
Ama siyah da çok güzel.
Arkadaşlar pembe mi siyah mı beyaz mı?
Başlıyorum.
Başla bakalım.
Bak sese.
Harika dönüyorlar Özlem.
İşte çarklar dönüyor.
Durdur böyle.
Dönüyor.
Durdurunca renkler daha bir değişik gözüküyor arkadaşlar.
Ay çok durdurdum.
Başka var mı Özlem? Başka. Ben bunlar tamam gördüm.
Var.
Ben başka istiyorum Özlem.
Ama bak şunların bir son dönüşünü görmeliler bence bak.
Son dönüşü.
Son dönüşü. <laughs> Yeniler geliyor. Ve bir adet Unicorn Pop it. Başlıyorum Fatih.
Başla Özlem. Özlem bunun biraz boyaları dökülüyor.
Bunun azıcık boyaları dökülüyor.
Evet.
Bunu bir yıkayalım bence Fatih.
Ve bir şey söyleyeyim mi Özlem bak.
Evet bu sert.
Bu sert arkadaşlar.
Bakın.
Yumuşak değil. <laughs> Evet. Şimdi yenisi gelsin Özlem.
Tamam. Arkadaşlar en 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 sevdiğim popitler geldi şu anda.
Ben de bunlara bayılıyorum Özlem.
Hepsi çok güzel. Karar veremiyorum. Bir tane daha en sevdiğim var. Onu da <laughs> göstereceğim. 50 tane en sevdiğim.
<laughs> Evet Özlem oradan gözüküyorsun.
Arkadaşlar.
Seni görüyoruz.
Çok nasıl çıktım Fatih?
Hello. <laughs> Güzel çıktın Özlem.
Tamam Fatih arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu popitlerin bakın yine bu tarafları böyle desenli gördüğünüz gibi.
Bakalım.
Bakalım.
Evet sen gözüküyorsun bak.
Patladı mı?
Patladı, patlamadı.
Patlamadı.
Evet ters çünkü.
Patlamadı çünkü ters. Şimdi patlatıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Çok iyi patlamıyor mu?
Yani arkadaşlar iyi mi çok mu iyi?
Çok iyi bence. Bak şimdi bir tane daha patlatacağım bak.
Evet.
Arkada bir şilan sürekli vızıldıyor arkadaşlar.
Bu sürekli bir de bu mavi, bir de bu mavi. Ah!
Patlatayım mı?
Patlat tabii. Niye patlatmıyorsun Özlem?
Hepsini patlatmayayım dedim. Çok popit var.
Evet. Arkadaşlar bir de bunların özelliği böyle stres çarkı.
Şimdi bak.
Bir tanesi ben döndürebilir miyim?
Hayır.
Ya niye izin ver?
Olmaz, ben döndüreceğim. Bak arkadaşlar bakın şimdi, bakın desene bakın.
Şunu döndüreyim. Evet.
Şunu da burada yapayım mı? Dur. Değişiklik olsun. Mavi mavi.
Evet arkadaşlar, bu gümüş, bu mavi.
Şimdi dönüşler gözüküyor mu? Şimdi biraz yavaşlatacağım.
Yavaşlatınca renkler daha güzel gözüküyor böyle. Sanki neon ışıklar yanıyormuş gibi. Evet. Ben bayıldım Özlem bunlara. Gerçekten bunlar benim favorim.
Ve işte bir diğer popitler arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Dayanamadım.
Ben bayıldım Özlem bunlara. Bakın arkadaşlar şöyle.
Fatih popit çarpıştırayım mı bak?
Çarpıştı. Aa, düşecek birisi. Arkadaşlar hem stres çarkı hem popit gerçekten iyi düşünmemişler mi?
Çok iyi. Aşırı stres attırmalık.
<laughs> Evet, akşama kadar biz bunları döndürüyoruz.
Ekstra, ekstra large, X large.
<laughs>
Bak double stres attırmalık.
Özlem leoparlısını yapmışlar ya. Leopar çanta gördüm.
Leopar, evet. Leopar kürk giyenler için özel Fatih.
Evet yani.
Şimdi takıma uymadı, kombinime uymadı falan demesinler diye.
Çantasına uymayan, evet.
Bak şimdi bak. Minicikler ama çok iyi patlıyorlar bak.
Özlem ne diyorum biliyor musun? Acaba bundan sonra nasıl popit çıkaracaklar?
Ne diyorsun bak. Korkuyorum.
Çok merak ediyorum ben.
Ben korkuyorum.
<laughs>
Ne gelecek korkuyorum.
Başka var mı Özlem?
Başka var Fatih bak. Bak.
Onlar dönsün, biz de yenilerini alıp gelelim Özlem.
Yine en, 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 en sevdiğim popitler arkadaşlar.
Hologramlı desek olur değil mi Özlem buna?
Bak.
Wow. Döndür döndür izle Özlem.
Bak. Ses de çok etkileyici bak.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız bir? Özlem hangisi o motor gibi öten?
Bak şimdi birazcık yavaşlatayım.
<laughs> Birisi içinden birisi motor gibi.
Sondaki.
Evet bakın. Aa.
Ay çok hızlı döndürdüm. Dur. Bak şimdi oldu mu?
Evet. Çok güzel oldu Özlem. Yavaşladıkça daha güzel gözüküyor kamerada.
İşte bence de yavaşladıkça daha hoş oluyor bak.
Evet. Evet.
Çok iyi patlıyor bu üçlüler. Bak. Bir tanesini Şilen kaptı gitti arkadaşlar. Kedi aldı götürdü.
<laughs> Bu da harika.
Ops. Fatih bunlara bayılıyorum. Bak bir de böyle çevireceğim. Evet bir diğer çeşitimiz arkadaşlar. Göster göster bitmedi ama kelebek.
Bunlar büyük. Bunlar büyük kelebekler, evet.
Kocaman kocaman kelebekler. Kele kele kelebek.
Şilan.
Şila'nın bir tane buraya stres popiti girdi arkadaşlar.
Şilan, ah Şilan, ah.
Ah ah ah. Evet arkadaşlar. Ya pembesi çok güzel. Bu çok güzel. Bu çok güzel.
Şilan oradan kendi kendine kopuyor arkadaşlar.
Evet. <laughs> Yaramazlık peşinde çünkü.
Bunlar da çok iyi patlıyor. Göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bak bir önce düzleyelim.
Bir düzle bakalım.
Bak bir de burada minicik yapmışlar. <laughs> Şilan.
Bunlar da sert plastik değil mi Özlem?
Evet. Bak.
Evet, bunlar sert.
Bunların da ipleri var arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. Bu arada bütün popitlerin böyle ipleri falan var. Yani tutmalık, çantaya takmalık, ne bileyim anahtarlık gibi kullanmalık. Ben hepsini çıkardığım için şu anda buradalar. Poşetlerinden hepsini çıkardım.
Evet.
Öyle gösteriyorum.
Patlat bakalım onu Özlem.
Sesi duyuyor musunuz?
Vay canına.
Bunlar inanılmaz iyi patlıyor. Ya hepsi iyi patlıyor.
Bir de bunları patlat. Bir tane daha patlat Özlem.
Hepsini mi patlatayım? Dur önce ters çevirmem lazım. Evet şimdi patlatıyorum. Hazır.
Patlat. Aa.
Ay pardon.
<laughs> Evet.
Nazar nazar. Başlıyorum.
Başla.
Bu minik çok iyi değil mi bak?
Evet, en güzeli, en güzel ses o çıkarıyor.
Bak. Ve bu da yine Mickey Mouse'lu Pop it.
Sert.
Patlatıyorum Fatih.
Patlat. Bunlar çok güzel patlıyor çünkü Özlem sert plastik var ya.
Evet.
O yüzden gerçekten güzel patlıyor.
Bak şimdi hepsini birden bir çevirelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Şila Popitlerimizin bir kısmını götürdü ama kalanlarla son bir döndürme yapacağım. Bakın.
Kaç tane döndürüyorsun Özlem?
Ay!
Ay, hepsi nazar değdi. <laughs>
Hepsi çarptı birbirine. Hep şu kelebekler. Ah şu kelebekler.
Kelebekler çok büyük olduğu için arkadaşlar. Hepsini ekrana almakta zorluk çekiyorum ama nasıl bir görüntü?
Of çok iyi ya.
Harika bir görüntü.
Asıl yavaşladıkları zaman çok güzel olacak arkadaşlar. Bir yavaşlasın öyle gösterip öyle bay bay yapalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Popitlerimiz yavaşladı. Daha da yavaşlayacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi Akkaymak Kırtasiye ve İbis Oyuncağa çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videolarımızda popitlerle ilgili yapmamızı istediğiniz her şeyi bize VakVakTV Instagram adresimizi DM atabilirsiniz. Veya buradan yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.